Merhaba, OtokoçSuadiye Jeep satış danışmanı Gülce ben. Bugün karşınızda Compass aracımızla birlikteyiz. Compass aracımızda 1.5 litrelik hibrit motor, 130 beygir, 240 Nm tork üretir. Aracımızda Limited ve Summit paket mevcut olup bugün size Limited aracın standart özelliklerinden bahsetmek isterim. Bakacak olursak Jeep markamızın 7'li ikonik ön ızgarası, LED farları, 18 inç jantı, anahtarsız giriş çalıştırma özelliği, katlanabilir yan aynası, geri görüş kameramız, ön ve arka park sensörü, 360 derece kameramız ve 438 litrelik bagaj hacmimiz mevcuttur. Limited versiyonumuzda aracımıza opsiyon olarak cam tavan veya metalik boya satın alabilirsiniz. Compass aracımızda deri koltuk, koltuk ısıtma soğutma, elektrikli hafızalı koltuk, elektrikli bagaj, 19 jant veya kablosuz şarj gibi daha farklı özellikler istiyorsanız Summit versiyona da bakabilirsiniz. Bu iki versiyonumuzu da daha detaylı inceleyebilmek, kampanyalar hakkında bilgi alabilmek için sizleri OtokoçSuadiye showroom'umuza bekliyoruz.